Kaydımızı da açtık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Rövanş'ın tercihi Shakuras Plateau oldu. Ve bunu tercih ederken hop şuna tıklayayım. İmkansızları burada başardım diye bir cümle kurdu. Bakalım final yolunda imkansız değil, gayet kafa kafaya gitmişti zaten ilk maçta ama o son iki storm, pardon son 3 storm mahvetti. Bu defa biraz daha dikkatli olursa Bonji'yi bu haritada yenip seriyi 3. maça götürmeyi başaracaktır. Bakalım, hayırlısı kısmet. Evet, Bonji'yi görüyorsunuz arkadaşlar. İlk maçın galibi Shakuras Plateau'nun sol alt kanadında kırmızı protoss olarak ve Revanche bu maçı alması lazım. Eğer finali görmek, finale gitmek ve seyircilerimiz arasından Delikan <laughs> 76'yı sevindirmek istiyorsa bu maçı almak zorunda. Yoksa finalde yine size Terran yok arkadaşlar. O yüzden Terran oyuncular artık totem mi yapıyor, el ele mi tutuşuyor, ne yapıyor bilmiyorum. Revanşa oradan bir sinerji, bir güç gönderin. Haritanın sağ alt kanadında Turkuaz Terran'ımız olarak Rövanş'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Shakuras Plateau tekrar hatırlatıyorum. Rövanş'ın tercihiydi. Bakalım bu harita özellikle indirme oyununa, yani Medivac'lere sokup Samver finalde mi? Nasıl oluyor be? Bir dakika ya. Ha. <laughs> Samver normalde zon değil, bir önceki, 2 hafta önceki kupamızda finaldeydi. Hamdi ile kapışmıştı sanıyorum. <laughs> Ben bu turnuva için konuşuyorum tabii arkadaşlar. Yoksa bugüne kadar Masters Cup'ımızda Samver finaldeydi. Hamdi ile oynadı. Orada Hamdi kazanmayı başardı. Başka Plekto. Tam Klan Nick'in takım adını hatırlamıyorum ama Plekto'ydu yani oyuncu. Finalde Gosu'yu yenerek kazanmıştı ki Masters Cup'ta final kazanan, daha doğrusu Masters Cup kazanan tek Terran'ımız oluyor. Onun dışında 6 turnuvanın birini o kazandı, 4'ünü Hamdi kazandı. Birinde şu anda hatırlamıyorum ama kazanan yine Terran değildi. Bir Protoss'tu sanırım. Yoksa Protoss hiç mi kazanmadı ya? Vay anasını. Artık 7. turnuva olduğu için benim hafızada biraz şey çalışıyor, yavaş çalışıyor. Aurelia o Zone Cup'ta abi. Zone Cup ayrı bir organizasyon geçen hafta yaptığımız. Tabii sunumunu ben yaptım. Sağ olsun Zone bize öyle bir kıyak yaptı. Çok da güzel bir ödül verdi. Bu hafta ödül koyamadık. Ne yapıyoruz? Sevgimizi iletiyoruz işte. Olduğu kadar. Olmazsa Ankaralıysa kazanan adam belki bir şey yaparım. Fast food bir şeyler ısmarlarım ama çıtayı çok da yükseltemem yani. Evet, bu arada Rövanş'ın Maraudер'ı Bonji'nin buradaki pylonunu buldu. Yalnız bakın Bonji bir şeyler gizliyor. Çünkü normalde görüyorsunuz işte üst burada binalar ya buraya atılıyor ya rampaya atılıyor. Bakın işte Sanver'in inşa sırasına. Ama Bonji uzaklara bir yerlere Twilight Council atıyor. Bunun yegane sebebi, oyunun başında da söyleyecektim. Hamdi'ye de lak diye cevabı yapıştırdım bu arada. Bu haritanın yegane özelliği, ta aslında bu cümleye başlayalı 3 dakika falan oldu da, hem indirme oyunlarına çok müsait arkadaşlar. Havadan yakın konumda Medivac'lerle çok güzel etkili sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Hem de Blink Stalker oyunlarına, Blink Stalker ve Colossus oyunlarına. Yani şu gördüğünüz platform, pardon, şöyle göstereceğim. Şu gördüğünüz platform iki üstün arasındaki, bunlara çok uygun. Bonji bu defa bakın neyi tercih ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ha böyle kamerayı çevirince sanki bu küre şekli değişti mi? Değişmedi. Bildiğin küre. Daha inşa olmadığı için Dark Shrine arkadaşlar. Görünmez suikastçılar, DT'leri kullanmayı deneyecek Bonji. Peki buna ne kadar hazır Revanche? Engineering Bay var mı? Yok. Zaten bunun için çok erken. Peki scan, tarama enerjisi var mı? Şu anda bir tane var ama bunu Mule'a kullanırsa eğer, kullandığı an Revanche GG olur, oyun dışı kalır. Durum o kadar vahim. Bonji ufaktan hareketleniyor ve DT'ye dair hiçbir şey göstermedi rakibine. Yalnız scan attı mı acaba? Evet. Şu anda arkadaşlar Rövanş'ın görüş sahasındayız ve burada olan bitenden, şuradaki kritik binalardan haberi yok. Dark Shrine bitmek üzere. Pylon, evet, öncü pylon geldi. Öncü pylon inşası tamamlandığında DT'ler, evet, Revanche güzel hazırladı kendini. Engineering Bay'i nereye atmış? Benim gözümden mi kaçtı? Buradaymış. Taret atıyor ve taret demek arkadaşlar dedektör bir bina. Yani görünmezleri, yer altından ilerleyen üniteleri ya da gözle görülemeyen üniteleri görebilen ve sizi bilgilendiren bir bina. Zaten şurada detector sıfatını görüyorsunuz. Bu sıfat çok önemli çünkü bu yatırımı, DT yatırımını boşa çıkaracaktır. O DT'ler arkına dönüşmekten başka en azından kısa vadede bir işe yaramayacak. Bonji de bunu gördü probuyla, az evvel hatırlayacaksınız rampayı tırmanırken. Hemen geride üstüne alıyor. Oyunu makroya çeviriyor. Bir adet Dark Templar DT dediğimiz bu üniteyi de şöyle işçi hattına yaklaştırdı. Burada bekleyecek. En azından belki bir iki işçi keserim, 3 adam keserim diye. Revanche şimdi ileri doğru çıkıyor. Bu pylonu görecek mi? Direkt Xel'Naga'lara gidiyor. Aşağı Xel'Naga, alt Xel'Naga kulesi Bonji'nin kontrolünde. Rövanş'ın ordusu Bonji'den çok daha iyi ve nitelikli konumda arkadaşlar bu arada.
Revanche ilerlemeyi düşünürse, çünkü neden? Bonji bu DT dediğimiz üniteye yatırım yaparak haliyle askeriyesinden, askeri yatırımından kıstı. Yani şey gibi düşün, teknolojiye parayı yatırınca daha az asker basabildi. O haliyle de Revanche'ın askeri gücü daha fazla. Şimdi bakalım ne kadar etkin kullanabilecek. Yalnız arada bir DT var. Hemen onu scanle kesti. Kite'lıyor şu anda Zealotlar ki sabaha kadar kite'lar. Zealotlar da hani bıçaklarıyla sürtemeden hepsi öldü. İki tanesi de ölmekten beter oldu gördüğünüz gibi. Revanche acaba bunu desteklemeye devam edecek mi? Evet. Arkadan orada hareketleniyor ama defansif olarak sanırım. Çünkü Orbital da ayaklandı. Bu arada bakalım Bonji'nin üstünde charge geliştiriliyor en son. Zealotlar birazdan depar atmaya başlayacak. Rakiplere çok daha hızlı ulaşacak. Ama Revanche şu anda çok iyi konumda. İkinci üssü birazcık daha geç almış olmasına rağmen Mule avantajıyla rahatlıkla önüne geçecek Bonji'nin. İşte adını andık ve Mule geldi arkadaşlar. Şu gördüğünüz robotlar. Xel'Naga kontrol dediğim gibi Bonji'de bu önemli bir avantaj. Haliyle Bonji'ye rakibi nazaran daha geniş bir görüş alanı sağlıyor. Oysa ki Rövanş'a baktığımızda Terran'ımıza sadece kendi üstünü görüyor. Minimap'ten de seçebiliyorsunuz. Bu arada bir hareketlilik var. Bakalım Bonji niyeti bozdu gidiyor mu? Evet. Bu arada o işe yaramayan Dark Templar'lar işte birleşip Archon haline geldiler. Çok daha etkili bir ünite tabii ki. Ama Revanche bence buna çoktan hazır. Yine de Medivac neden yok? Stargate, pardon, Starport. Sanırım askeri sayı üstünlüğüne güveniyor ki bu arada Combat Shield araştırmasını da yapıyor. Artı bir bitmiş konumda. Bonji'de henüz geliştirme yok. Hani geçen oyunu hatırlarsanız geçen oyunda Bonji'nin ordusu 3'e 3 geliştirmeliydi. Revanche 1'e 0'dı. Müthiş bir fark vardı ve Revanche çok güzel EMP'ler atmasına rağmen kaybetmişti. Şimdi ibre tersine dönüyor. Bu defa Revanche'da upgrade avantajı var. Şu anda artı bir saldırı var. Bir savunmada bitmek üzere. Bonji'de yok. Çünkü o yatırımı başka bir teknolojiye yaptı. Ve Combat Shield upgrade'i de bittiği için piyade üniteleri ekstradan da bir 10 enerji kazandı. Nüfusta 10 farkı olabilir Rövanş'ın ama Stimpack'le birleştiğinde bu orduyu çok rahatlıkla eritebilir ki Bonji şu anda rampayı tırmanmayı deniyor. Ama tırmandığı yerde çok fazla Marine Marauder var. Şimdi onlar kovalayacaklar bu üniteleri. Ve bu arkınlar düşerse Rövanş'ı durduracak hiçbir şey yok. Evet. Medivac desteği olmadığı için Püskürtüp geri çekildi. Zaten üstün konumda görüyorsunuz. Yaklaşık 20 nüfus avantajı var. Ekonomik anlamda hemen bir gelir tablosuna bakıyorum. 1400'e 1500, 1400'e 1400, 1500'e 1500. Tamam işte kafa kafaya. Mule gelince Revanche yakalıyor ve öne geçiyor. Gazlara bakalım. Gazlarda Revanche çalıştırmıyor. Sadece inşayı tamamlamış. Ve buralarda da bir tarafta 3, bir tarafta 1 çalıştırıyor. Belki kasıtlı mı yapıyor yoksa biraz dengesi mi bozuldu bilmiyorum. Mikro yapmaktan makroda dengesi bozulabiliyor oyuncuların. Yine Storm araştırması az evvel Bonji'ye oyunu getiren araştırmaydı. Baraka inşası devam. Evet, Starport. Nihayet Starport gördüğünüz gibi inşa halinde arkadaşlar. Manik Hamdi ya da Manik Maselpe bilmiyorum. Bekleyin diyorum. Arkadaşlar erken yatacak olanlara, özellikle genç izleyicilerimize, işte dershanedir, kurstur, ne bileyim falan filandır. Ne diyelim, sağlık olsun diyelim eğer erken ayrılmak zorunda kalacak. Bak ne dedim şimdi, zorunda kalacak olan varsa. Çünkü diğer tarafta da Manik ve sanıyorum Hamdi yoruma geleceğim dediğine göre Maselpe tur atladı. Ya da bilmiyorum, kontrol ederiz. Diğer yarı finali de izleyeceğiz. Ondan sonra finallere geçeceğiz. Madem bu kadar güzel eşleşmeler var, bu kadar kafa kafaya maçlar var. Kaçırmadan hepsini izleyelim arkadaşlar. Bu hareketlilik neden? Bonji yine ileri doğru çıkmaya başladı. Storm geliştirmesi bitti. Storm atabilecek. Archon'lar önde, Charge Dot'lar önde. Yalnız upgrade olarak hala bir upgrade yok. Zırh 1'i şu anda bitirecek. Diğer tarafta Terran cephesine bakıyorum ben Rövanş'a. Rövanş'ta 1-1 bitti. Zaten artı 2'yi bitirecek ama o da Ghost Akademisi'ni yapıyor. EMP'lere ihtiyacı olduğunun farkında. Haliyle de direkt kafadan saldırmak yerine o Ghost dediğimiz az evvelki kritik üniteleri bekliyor. Yine ufaktan bir SCV ile hani rampadan bir çıkayım bakayım diyecek. Gayet akıllıca çıktığında ne görecek? Yani saniyesinde öldüğüne göre orada bayağı ünite var. Onu fark etmiştir. Şimdi bakalım. Ghostlar, Ghostlar. Ghostlar çok kritik. Yine az evvelki oyunu hatırlayacaksınız arkadaşlar. Marauder ve Ghost ağırlıklı bir orduya dönmüştü Bonji.
Yine onu yapması gerekecek. Zira Storm'lara karşı Marine'ler çok çabuk eriyorlar arkadaşlar. Ve yani upgrade'i ne olursa olsun, geliştirmesi ne olursa olsun iki Storm'a dayanma şansı yok. Oysa ki Marauder'lar doğal zırhlarından dolayı dayanabiliyorlar. Bir nebze daha fazla dayanabiliyorlar en azından. Medivac'ler teşrif etti sahaya. Rövanş adına iyi bir gelişme. Bu defa bir Zealot tırmanmayı deneyecek. Ah, yakalayamadım. Ne gördün çok merak ediyorum. Bu arada görüyorsunuz 3. üsler çalışıyor. Ama buraya yapılan indirme ne kadar etkili oldu acaba? Ne kadar etkili oldu? 27 işçi. 27 işçiyi ne ara kestin sen ya? Başta bir kesti. Ondan sonra yok. Vallahi doğru. 27 işçi kesti. Ya başta bir 7-8'i biliyorum da kalan 20 demek ki bu indirme sırasında burada kesildi arkadaşlar. Ve işte alttan da eş zamanlı indirmeler başlıyor da bu arada Rövanş'ın 3. üssü de devre dışı kalıyor. Bakalım yok edebilecek mi? Yok. Üst kendini kurtardı. Oyunun indirme oyununa, haritanın indirmeye çok uygun bir harita olduğunu söylemiştik. Nüfuslar kafa kafaya gidiyor. İşçi sayısına bakacağım ben. 58'e 41. Evet, onlar başta kesilmiş. Yoksa çok daha düşük olurdu. 58'e 41 işçi sayıları. Bonji'nin üstünlüğü var. Bu arada Rövanş göbekten girecekti. Storm'ların üzerine üzerine gitti Rövanş. Görüyorsunuz şu dökülen kanları. Feedback'ler, Ghost'lar üzerinde Storm'lar mahvediyor şu anda. Rövanş'ta Medivac'te olmadığı için bakamayacağım buna. Oo. Bir de kalanları işçi hattına atacak sanıyorum Storm'ları da. Zaten işçileri de çektiği için artık Rövanş'ın mucize olur. Şu iki Medivac normalde rakibi indirmeye gidecekti. Ama savunmaya dönüyorlar. Çok fazla denecek bir şey yok. Manzarayı izlettirmeye çalıştım size. İnsanın içi yanıyor. Özellikle işçiler. İşçiler öldü mü gökyüzünden bir yıldız kayarmış arkadaşlar. Her SCV öldüğünde galakside bir gezegen tükenirmiş. Şu anda Rövanş son savunma hattını ana üssünün rampasında kurmaya çalışıyor ama nüfus olarak çok geride. Ekonomi desen haliyle kalmadı. Kasada parası yok. Yani bir Çanakkale yapacak. Çanakkale savunması yapacak da demeyeyim, deneyecek sadece. Ondan sonra o da GG verecektir tahminlerime göre.
Evet, şimdi Zealot rampadan çıkmaya çalıştı. Olan biteni gördü. Bonji yine Nexus peşinde mi acaba? Neden saldırmıyor? Geriden bir işçi çekiliyor mu? Yok, bu defa yapmayacak anladığım kadarıyla. Bu arada Revanche çaktırmadan tekrar üçüncüsünü oturtmayı deniyor ama şimdi gelirler 1300'e 0. Gerçi Mule'lar dengeleyecektir. Hatta geçecektir. Tamam, şunlar da gelince geçecektir. Ona lafım yok. Ünite anlamında 4 Marauder, 15 Marine, 1 Ghost'a karşılık 21 Chargelot, 4 Archon, 6 Templar. Evet. Yani. Revanche elinden geleni yaptı ama olmadı. Storm OP. Bir de Medivac'si zor arkadaşlar. Medivac'si zor. Ve Bonji adını finale yazdırıyor. Şimdi biz diğer yarı finale gideceğiz. Ve oradan da finalistimizi arayacağız.